Hasan, hangi gayrimenkullerimden kime bahsettin söyler misin?
Şu Faruk'a bahsettiğim arazi kastediyorsun herhalde.
Evet.
Ben gayet iyi niyetle bahsetmiştim. Yıllardır kullanılmayan bir yer. Hem ortaklık fikri de iyi geldi bana.
Ben müsaadenizle odama gidiyorum. Görüşürüz.
Tamam Ali. Sen işine bak evlat.
Anlaşılan Faruk'a söylemiş olmamdan pek hoşlanmadın herhalde.
Hasan, senden ricam şirketle ya da ailemle ilgili herhangi bir konudan kimseye bahsetmemen. Olur mu? Ayrıca biliyorsun o arazi Selda'nın üzerine.
Kerim, karlı bir iş yapacaksak eğer bu konuda Selda'ya söz hakkı vermemen gerek. Sonuçta sen ne yapıyorsan onun için ve çocukların için yapıyorsun. Selda'nın karşı çıkması bencillik olur bence.
Doğru söylüyorsun da sorun Selda'nın izin verip vermemesi değil. Bizim satmayı düşünmediğimiz bir araziden senin Faruk'a bahsedip onu ümitlendirmiş olman Hasan.
Özür dilerim Kerim.
Önemli değil Hasan'cığım.
Sonunda oradan çıkabildim. Beni buraya getirdiğin için teşekkür ederim. Deniz havası çok iyi geldi.
Denize aşık olduğunu biliyorum. Sana huzur verdiğini de.
Eve gitmeden kuaföre de uğramak istiyorum.
Tamam teyze.
Faruk'un nereye gittiği belli mi?
Hayır, hakkında yakalanma emri çıktığını öğrenir öğrenmez Yunanistan'a kaçmış. Oradan da nereye gittiği belli değil. Ben de o yüzden hemen akli dengenin yerinde olduğuna dair rapor çıkarttım. Her şeyle senin ilgilenmen gerek teyze.
Peki Burak?
Faruk bazı şirketleri onun üzerine yapmıştı. Ben de başının belaya gireceğini düşündüğüm için onu yurt dışına yolladım. Bir suçu olmadığı kanıtlanınca geri dönecek.
Aman iyi olsun da uzakta olsun. Hiçbir konuda mağdur olmasını istemiyorum. Gerekeni yap, tamam mı Selim?
Eniştemin birçok mal varlığına el konulmadı teyze. Ve şu an itibariyle her şeyin idaresi sende.
Faruk'un beş parasız sürünmesini istiyorum.
O biraz zor teyze. Eniştemin yurt dışına kendi adına hesapları olduğuna eminim.
Peki
Günaydın Kerim. Geldiğini söylediler, bir sabah kahvesi içelim dedim.
Günaydın Hasan'cığım, geç otur. İçeriz tabii. Nasıl içersin kahvemi?
Orta lütfen.
Alo. Kızım bir orta bir sade kahve gönderir misin?
Telefonun kapalıydı teyze.
gece Faruk aradı da
Ne dedi?
tekrar geri geleceğini ve beni tekrar akıl hastanesine tıkacağını söyledi. Sence geri dönebilir mi?
Eniştem çok ama çok uzun bir süre geri dönemez teyze. Zaten o gelene kadar her şeyi sen idare edeceksin. Tüm mal varlığını tabii kanuna uydurarak yavaş yavaş senin üzerine yapacağım. Merak etme.
Yeni bir araba ve bir şoför istiyorum Selim.
Tamam, nasıl bir şey istediğini söyle.
Sen kendine göre seç. Ha. Hani Faruk'un çok sevdiği bir spor arabası var ya. Senin de çok beğendiğin. Onu alıp sen kullan. Şimdi benim ziyaret etmem gereken birisi var.
Sen beni takip mi ettin?
Beni tanımadın mı Handan? Selda, seni görmeye geldim. E, tabii çok uzun zaman oldu. Beni içeri almayacak mısın? Beni bu kadar kolay içeri aldığına göre belli ki ailen hakkındaki gerçekleri ev halkı bilmiyor.
Beni nasıl buldun ve yıllar sonra niye geldin?
Faruk'la evlendim. Ve uzun yıllardır da evliyiz. Faruk'la son zamanlardır sık sık görüştüğünüzü de biliyorum. Eh, o yüzden adresi de biliyorum.
O Zehra sen miydin?
Ya, evet. O Zehra bendim.
Bunu bilmiyordum.
Ay nereden bileceksin ki? Annenin yaptığı o rezilliklerden sonra mahalleden kaçmıştınız.
Faruk'un karısının psikolojik sorunları olduğunu, bu yüzden toplum içine çıkartmadığını bilmeyen yok.
Peki toplum ve ailen Faruk'la olan geçmişinizi biliyor mu? Hı?
Ya da annenin ne kadar namussuz bir kadın olduğunu, başka bir kadının kocasını ayartıp onunla kaçtığını biliyor mu? Hı? Namussuzluklarınız yüzünden ailemiz dağıldı.
Ne Handan'ın ne de benim utanacak hiçbir şeyimiz yok, anladın mı? Yıllar sonra gelip sen neyle suçluyorsun beni?
Annenin yaptığı namussuzluktan en az onun kadar sorumlu olduğunu söylemek istedim.
Emme bana hakaret etmek için mi geldin Zehra? Yaşananların tek sorumlusu annem gibi görüyorsun. Ama baban da sütten çıkma ak kaşık değildi. Annemin yaptıklarından ne Handan'ı ne de beni sorumlu tutamazsın. Bu yaşananlar bizim için kolay mıydı sanıyorsun?
Hiç o günden sonra annenden haber aldın mı Selda? Nerede olduğu hakkında bir bilgin var mı? E tabii nereden bileceksin? Annen o kadar namussuz bir kadındı ki Selda. Babam ona ancak altı ay kadar dayanabildi. Sonra da eve geri dönmek istedi. Tabii annem, babam bizi terk ettiği gün intihar ettiği için birlikte olma şansları olmadı. Annen geri döndü mü Selda?
Derhal evimden defol ve bir daha asla gelme. Git.
Anneannem yaşıyor mu?
Geçmişin peşini bırakmayacak Selda. Bu yüzden ailen de dahil her şeyini kaybedeceksin.
Efendim Handan.
Gitti mi o kadın?
Hı hı, gitti. Ben de sana geliyorum. Hadi görüşürüz. Ay, korkuttun beni Tuğba.
Affedersin anneciğim.
Ne oldu?
Teyzem misafirin olduğunu söyledi.
Evet vardı gitti. Ee, benim de şimdi çıkmam gerekiyor.
Kimdi o?
Ya, tanımazsın bir arkadaş. Teyzem beni bekliyor.
Anne teyzem çok gergindi, apar topar çıktı.
Sen beni böyle sorguya mı çekeceksin Tuğba?
Annem bizden ne saklıyor?
Kadının kim olduğunu öğrenmem gerek. Zehra ile karşılaştığını neden anlatmadın bana?
Vallahi ben de kim olduğunu bilmiyordum ki. Resmen beni kuaförden kovdurdu. Selda kadın geçmiş üstünden atamamış. Babasının onu bırakıp gitmesinin hala etkisinde kafayı yemiş.
Babasıyla annem bir süre sonra boşandığını anlattı bana. Babası geri dönmüş ama annem dönmedi. Belli ki utancından.
Bir de geri mi dönecekti? Bizi bırakıp arkasına bile bakmadan çekip gitti. Yıllarca hayatta kalma mücadelesi verdik seninle. Gece gündüz demeden bana baktın. Üstelik üniversiteye gidiyordun.
Biliyorum Handancığım.
Selda, biz seninle çok zor günler geçirdik. Kerim'le evliliğin bozulmasın diye sana çocuk konusunda yardımcı oldum. Annem bizi bırakıp gittiği zamanlara dönmek istemiyorum. O yüzden İpek konusunda sana bu kadar kızıyorum. Hayır anlamıyorum ki. Bu kadın yıllar sonra hortlak gibi neden ortaya çıktı?
Faruk'la evliymiş.
Aa. Hah, tam birbirlerini bulmuşlar.
Ya
Bunu Faruk dizginliyordu demek ki. Yurt dışına kaçınca ortaya çıktı kadın.
herhalde. Vallahi tekrar karşımıza çıkacakmış gibi bir his var içimde. Bu olanları Kerim duyarsa eğer.
Ay Selda, seni de hiç anlamıyorum. Zehra'dan korkuyorsun ama korkusuzca kızının peşinden gitmeyi biliyorsun.
Yani konuyu dönüp dolaşıp buraya bağlamana hayranım. Ayrıca Zehra gittiğinde yarım kalan konunun da kapandığını sanma.
Ciddi misin sen?
Artık duygularımı bastıramıyorum Hasan. Önüne geçilmez bir hal aldı. Yani Ali'nin evinde olmasından çok rahatsızım ama
İnsanız Kerim. Bazen olacakların önüne geçemiyoruz işte.
kendimi kötü hissediyorum Hasan. Ama sonrasında Nesrin'i gördüğümde sanki dünya birden duruyor. Hiçbir şeyi umursamaz bir hal alıyor. Mesela şu anda onu görmeyi o kadar çok istiyorum ki. Yalan olmaz.
E git gör o zaman. Zaten eve gitmen gerek. Bak hala dünkü kıyafetlerin üstünde.
Eve gittiğimde Selda'nın ve çocukların yüzüne nasıl bakarım bilmiyorum. Ama bir yandan da bir an evvel gidip Nesrin'i görmek istiyorum.
Bak dostum, kimseyi ortada bırakmışlığın falan yok. E çocukların da büyüdü.
Eğer bu kızla birlikte olmak istiyorsan karını da mağdur edecek değilsin. Son yıllarda seni hiç böyle mutlu ve bu kadar rahat görmedim ben Kerim.
Hasan, onun yanındayken resmen nefes aldığımı hissediyorum. Ama tabii bir yandan da ailemi dağıtmayı göze alamam doğrusu.
Kusura bakma teyze, sabah sabah seni de rahatsız ettim.
Olur mu canım, ne rahatsızlığı? Ne oldu, bir sorun mu var?
Yok da sadece merak ettiğim bir şey konuşmak istedim. Dün bize gelen bir kadın vardı, sen de evdeydin.
Evet.
Faruk Bey'in karısıymış. O adam babamı öldürtmeye çalışan adam değil mi?
Bilmiyorum, adam yurt dışına kaçınca...
Bilmiyorum diye bir şey yok teyze. Azmettirici oymuş.
Ne demeye çalışıyorsun?
Söylemeye çalıştığım şey şu. O adamın karısının bizim evde ne işi var?
Bunu annene sor Tuğba.
Annem hayatta açıklama yapmaz.
Yani benim tek bildiğim kadının baş sağlığına geldiği.
Anlaşılan sen de bir şey söylemeyeceksin.
Tuğba'cığım ben bir şey bilmiyorum ki söyleyeyim sana.
Tamam teyze, ben gidiyorum. Anneme de buraya geldiğimi söyleme sakın.
Tuğba.
Günaydın.
Günaydın kızım.
Anneciğim ben çıkıyorum.
Tamam.
Ha unutmadan, e, dün gelen kadının kim olduğunu söylemedin. Hiç görmemiştim. Uzun zamandır görüşmediğim biri herhalde.
Şey Faruk Bey'in karısı o.
Yemeğe gelen Faruk mu?
Hı hı, evet.
Kimsiniz?
Ben Selda Aslan'ın kızıyım. Dün bize gelmiştiniz.